Bir misafir misali gelip geçtiler sır gibi. Gün gördük, günler gördük. Bazen acılar yaşadık, bazen ağladık, bazen güldük. Ah dünya, kimler geldi, kimler geçti. Ne günler görüldü dünden, ne hatıralar yaşandı, ne sevdalar kaldı. Gelip geçtiler sır gibi. Gidenler oldu vaktiyle, kimisi de vakitsiz. Kimine ana oldular, kimine baba, kardeş, eş dost olup göçtüler. Yitip gidenler bir avuç toprakta kaldı. Her biri tek tek göç etti gitti. Kimi tam vaktinde, kimi akşamın karanlığında, ya soğuk bir günde ya da güneşin onlar için olmadığı bir anda. Her biri zamanı geldiği vakitte. Dünya bir düzen, bizler misafir. Dünya bir kitap, bizler satır. Karaladık durduk, yazdık durduk. Yaşandı güzel günler, yaşandı acılar. Ne söylesek çare etmiyor. Elbet bir gün hepimiz de yiteceğiz. Kuruyan bir orman misali dal dal kuruyup gideceğiz. Ve işte sırayla dirhem dirhem her nefis için ölüm. Ne vakit soruldu ne adres, ah dünya, kimler geldi, kimler geçti. Hatıralar kaldı, büyüklerden kalan değerli sözler. Her çocuğun aklında babadan kalan bir öğüt, kardeşten kalan bir hatıra, anneden kalan bir dua. Ah dünya, kimler geldi, kimler geçti. Gelip geçtiler sır gibi.